Şşş lan Refik, şu giden adam var ya, onu bana yakala getir.
Hayırdır baba, kim o?
Bana kazık atanlardan bir tanesi. Çabuk yakala getir.
Tamam baba.
Katil edeceksiniz lan beni. Katil.
Aa baba sen misin? Ver elini öpeyim.
Ne öpmesi lan? Sen beni nasıl kazıklarsın?
Aa ne kazıklaması baba? Olur mu öyle şey?
Sıkayım mı baba?
Sen karışma lan.
Peki baba.
Verdiğin kupon tutmamış lan.
Aa nasıl tutmamış baba?
Tutmamış işte. Bir de para yürütmüşsün.
Baba affet beni ne olur. İddiacı beni de kandırmış.
İnanayım mı lan sana?
İnan baba inan. Zaten hanım da hastanede yatıyor. Ameliyat olacak. Para bulmaya çalışıyorum.
Sana da bana da anlıyor arkadaş.
Sıkayım mı baba?
Çok sıkma lan.
Tamam baba.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Baba kesin yalan söylüyordur bu.
<laughs> Yok baba vallahi yalan söylemiyorum. <laughs>
Tamam lan tamam, ağlama. Ne kadara ihtiyacın var?
Baba 20 bin lira versen yeterli.
Ne? 20 bin mi? Çok değil mi?
Çok değil baba. Paran yoksa ameliyat bile olamıyorsun.
Ne demek olamıyorsun?
Baba randevu vermiyorlar. Verseler de birkaç aya veriyorlar.
Tamam tamam, ben vereceğim sana o parayı. Bilirim parasızlığı.
Baba sıkayım mı?
Yine çok sıktın lan. Sıkma sıkma.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Çirkini söylediler. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda. 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin anam bu sevda.